Tıp eğitimimi 1991 yılında İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi'nde tamamladım. Hemen peşi sıra 1991 yılından başlamak üzere 1995 yılına kadar genel cerrahi eğitimimi, uzmanlık eğitimimi Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı'nda tamamladım. İhtisas süremi tamamladıktan sonra kısa bir süre uzman olarak aynı bölümde çalıştıktan sonra 1996 yılında askerliğimi yapmak üzere ayrıldım. Yaklaşık 1,5 yıllık aralıktan sonra tekrar kendi bölümüme döndüm. Ve bu ayrıldığım süre içerisinde yardımcı doçent kadrosuna atandım. 2003 yılına kadar yardım doçent olarak orada çalışırken arada 2000 yılında yaklaşık 6 ay süreyle Norveç'in Bergen şehrinde mevcut olan Bergen Tıp Fakültesi'ne bağlı Haukeland Üniversite Hastanesi Genel Cerrahi Kliniği içerisindeki meme ve endokrin cerrahisi kliniğinde yaklaşık 6 ay süreyle meme ve endokrin cerrahisi üst eğitimini aldım. Burada bulunduğum süre içerisinde yardımcı öğretim üyeliği pozisyonunda yer aldım. Bunun dışında, eğitim programının dışında Norveç'in 1998 yılından itibaren yürürlüğe koyduğu toplum bazlı mamografik tarama programının denetçiliğini ve raportörlüğünü yaptım. Bunun dışında yine ulusal kanser veri tabanlarının yapılandırılmasında eğitici olarak çalıştım. Ülkeye döndükten sonra 2000 yılının sonunda kendi ünitemizdeki ilk meme grubunu oluşturduk. 2001 yılında da yine üniversite hastanesi içerisinde radyoloji, patoloji ve cerrahi klinikleri bir araya gelerek meme merkezini kurduk. Ve kuruluşundan itibaren de halen şu anda cerrahi koordinatörlük görevine devam ediyorum. Yine bu yıllarda meme ve endokrin cerrahisi ünitesinin kurulmasında çabalarım oldu. Bu çabaları biz aslında 1998 yılında başlamıştık. İlk askerden döndükten sonra, askerlik görevimi tamamladıktan sonra. Ama oturtulması 1-2 yılı buldu ve şu anda da halen bu ünitenin direktörlüğüne devam ediyorum. Bu süre içerisinde 2003 yılında doçent oldum. Bundan sonraki dönem içerisinde 2008 yılında tekrar yine Norveç'in Bergen şehrindeki Bergen Üniversitesi Tıp Fakültesi ve Diş Hekimliği Fakültesi'nde insan genetiği ve moleküler tıp bölümünde özellikle ailesel hastalıklar üzerine çalışmalarda bulundum. Bunun dışında yine 2008 yılında Amerika Birleşik Devletleri New York eyaletindeki New York şehrindeki Mount Sinai Tıp Merkezi'nde yine insan genetiği bölümünde familial meme kanseri üzerinde eğitim aldım. Yine görüntüleme eşliğinde meme biyopsileri konusunda da ileri eğitim aldım. Bütün bunların dışında şu anda birçok uluslararası, ulusal ve uluslararası derneklerde üyeliğim devam etmekte. Bunların içerisinde Yer alanlar Türk Cerrahi Derneği tabii ki en başta olmak üzere. Yine International Society of Surgery Uluslararası Cerrahi Derneği, Breast Surgery International, yine Uluslararası Meme Cerrahisi Derneği Türkçesi, International Association of Endocrine Surgeons, European Society of Endocrine Surgeons, yine bunun dışında European Organization for Research and Treatment of Cancer, EORTC dediğimiz onun meme kanseri grubunun da şu anda halen yönetici araştırıcı pozisyonunda görev almaktayım. Bunların dışında kendi üniversitemde şu ana kadar fakülte yönetim kurulu, fakülte kurulu, baş koordinatör yardımcılığı görevlerinde bulundum. 2008 yılında özellikle yurt dışında aldığım genetik eğitimi sonrasında, özellikle genetik danışmanlık eğitimi sonrasında kendi hastanemizde de bu yıldan itibaren düzenli olarak tıbbi genetik anabilim dalının öğretim üyeleriyle beraber özellikle meme hastalıkları konusunda, meme kanseri konusunda genetik danışmanlık hizmetini de vermeye devam ediyoruz. Hep birlikte dediğim gibi tıbbi genetik anabilim dalındaki öğretim üyelerimizle beraber. 2004 yılından itibaren bütün bu işlerin içerisinde 1998'de ünitenin kurulması, 2001'de meme merkezinin kurulmasından sonra 2004 yılının Ekim ayına itibaren de düzenli üniversite içerisinde genel cerrahi eğitimi çerçevesi içerisinde multidisipliner meme ve endokrin cerrahisi eğitimini başlattık. Şu anda onun da klinik ve eğitim direktörlüğünü devam ediyorum. Bunların dışında şu ana kadar özellikle son 2-3 yıl içerisinde 2010 yılından itibaren Almanya'nın Düsseldorf kentinde mevcut olan Avrupa Senoloji Akademisi, Meme Bilimi Akademisi olan European Academy of Senology'nin şu anda öğretim üyeliğini yapıyorum. Yine İtalya'nın Milano kentindeki European School of Oncology, Avrupa Onkoloji Okulu'nun bir alt departmanı olan Euro Arab School of Oncology, EASO ya da Avro Arap Onkoloji Okulu'nun Avrupa Sekreterliği görevini yürütüyorum şu anda. Yine daha önce bahsettiğim üzere Norveç'teki öğretim üyeliğimden sonra halen oranın da özellikle meme ve endokrin cerrahisi üst ihtisasın konuk öğretim üyeliğinde devam ediyorum. Son olarak da 2011 yılında yeni kurulan EURAMA dediğimiz Avrupa Asya Meme Bilimi Derneği, European Asian Society of Breast Diseases'ın icra kurulu üyeliğini şu anda yürütüyorum. Özellikle bunun içerisindeki Güneydoğu Avrupa seksiyonu dahilinde Yunanistan'la beraber şu anda işbirliğimiz devam ediyor. Çeşitli çalışmaların organizasyonlarında görev alıyorum. Bunların dışında yine Amerikan Cerrahlar Derneği dediğimiz American College of Surgeons'ın 2006 yılından beridir akademik üyeliği söz konusu. Bunun Türkiye bölümünün saymanlığını yürütüyorum 2010 yılından bu yana. Sena Türk dediğimiz Senoloji Akademisi Türk Akademik Kurul Başkanıyım şu anda. Onu yürütmeye çalışıyorum. Yine MyMed dediğimiz Marmara Anadolu Yakası Meme Hastalıkları Mezuniyet Sonrası Eğitim Konsorsiyumu'nun guvernörlerinden bir tanesiyim. Türk Endokrin Cerrahi Çalışma Grubu'nu 2009 yılından beri kurduk. Onun baş koordinatörlüğünü bu dönem için sürdürüyorum. Önümüzdeki döneme kadar.
Yine bunun Bulgar Cerrahi Derneği ile beraber ortaklaşa yürüttüğü Türk-Bulgar Endokrin Cerrahi Kulübü kuruldu ve bu kulübün de şu anda Damyan Damyanov, Profesör Damyan Damyanov'la beraber eş başkanlık görevini devam ediyoruz. İlk toplantımızda geçtiğimiz Eylül ayında Edirne'de hep beraber yaptık. Bundan sonraki toplantımızı da bir Bulgaristan'da bir Türkiye'de olmak üzere devam ediyoruz. Şu anda kendi üniversitem Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde Tıp Eğitimi Anabilim Dalı'nda da görevliyim. Orada da öğretim üyeliğimi devam ettiriyorum. Üniversite Tıp Fakültesi dahil Tıp Eğitimi Değerlendirme ve Geliştirme Üst Kurulu dediğimiz TEGEK'in şu anda üyeliğini devam ettiriyorum. Ve mezuniyet öncesi klinik eğitiminde baş koordinatörlüğü görevini şu anda yürütmekteyim.